Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Ama gerçekten çok mutluyum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey buldum. Ama siz de çok seveceksiniz. Arkadaşlar bedava Robux aldım. Ay buna hala inanamıyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Nasıl bir Robux? Nasıl aldım? Evet arkadaşlar. Bir dakika ya, bir dakika. Evet arkadaşlar. Şu an bunun için ama çok ama çok heyecanlıyım arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Ben yaptım. Anket yazın. Google ödüllü anketler çıkıyor. Onu yükleyin. Sonra aça basın. Evet arkadaşlar. Bakın önce size şöyle bir anketiniz var diyecek. Evet arkadaşlar, böyle diyecek, anketiniz var. Ona tıklayacaksınız ve anketi yapacaksınız. Para kazanmayacaksınız ama. Sonra ikinci ankette basacaksınız. İkinci ankete basacaksınız. Oradan para kazanacaksınız. Yani birincide değil, ikincide para kazanacaksınız. Yeni bir anket hazır olduğunda sizi bilgilendireceğiz diyor arkadaşlar. Doğru söylüyorum. Yeni bir anket olduğunda yine para kazanıyorsunuz. Böyle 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 para kazanıp Robux falan alabilirsiniz. Ben diyelim Brawl Stars'a yatırmak istiyorum. Hemen girelim oyuna. Burası uzun sürecek. Evet arkadaşlar, girdim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu benim yine açtım. Ama Miray Pro diye bir hesabım var. O da var. O da var. O da var. O da var öyle. Evet arkadaşlar. Diyelim ben yatırmak istiyorum. Diyelim ben şunu istiyorum. Mega kutu ve hoş geldin hazırı 5. seviye paketi, hoş geldin hazırı. Ya da gidersin şuradan böyle. Aa, bunlar gelmiş. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, ben size göstereyim hemen. Arkadaşlar ben bunları ne için yaptım? Diğer videoda 777 falan. Diğer videoda size söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neredeymiş? Taş. Diyelim 30 taş almak istiyorum. Bakın arkadaşlar, Google Play bakiyesi ama yetersiz şu an. Sonra şuna basıyorsunuz. Yetersiz olduğu için alamıyorum arkadaşlar. Devam ete basıyorsunuz. İşte öyle bir şeyler yaparsınız artık. Arkadaşlar benim param o kadar olunca size gösteririm. Evet arkadaşlar, siz anlamışsınızdır işte. Böyle. Arkadaşlar benim yetersiz bakteriyem var. Çok kötü. Arkadaşlar devam ete basıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Hemen işleniyor yazıyor ve geliyor size. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öyle dedik işte. Arkadaşlar bunun 777 yapma şeyim size göstereceğim. Öncelikle hepsini.
Evet. Evet arkadaşlar. Diyelim Roblox yatırmak istiyorsunuz. Yani böyle 40 Robux almak istiyorsunuz. Hemen Roblox'a girin. Roblox nerede lan? Arkadaşlar siyah oyunun artık bize Robux vermesi gerek yok. Eskiden ben siyah şeyden alıyordum. Siyah giyen gençten alıyordum. Ama başka bir hesabımdı. Ondan alıyordum. Onun şeyine girebiliyordum ama video çekmiyordum. Arkadaşlar şimdi yeni hesap oldu. Ben açtım, bakın. Bakın Robux'lu. Bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi Robux'lu. Bunu şeyden almıştım dediğim gibi. Siyah oyundan. Siyah giyen geçtik işte. Ama artık ondan almamız gerek yok. Evet arkadaşlar dedim. Buraya basın, çok şey var. O Robux. Buraya 0 Robux. 0 Robux. Evet, 0 Robux diyor. Açılsın arkadaşlar. Buraya uzun süre galiba. Evet arkadaşlar uzun sürmüştü de. Bir dakika ya. Ok diyelim. Arkadaşlar. Sen ciddi misin? Sen ciddi misin abi? Arkadaşlar 5 TL'ye 400 Robux alıyoruz. Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Oğlum sen ciddi misin? Aa, 35 TL ama. Ama orada bakın arkadaşlar 5 TL yazıyor. Ama sen ciddi misin abi? Bu da 1.79 yazıyor. Arkadaşlar herhalde bir şeyler olmuş. Şuna bakalım. Ya ben de dedim sanki 5 TL'ye 400 Robux veriyor. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. 0.49 kuruşunuz olursa hemen 40 Robux alın. Ben öyle tavsiye ediyorum. Peki 0.99 kuruşunuz olursa hepsini alın. Lan! Oğlum sen beni delirttiysen ha. Dedim, yanlış dedim arkadaşlar. 7 TL'niz olursa şunu alın. Evet, kafam karıştı.
1.79 TL'niz olursa bu. Yani ben öyle söylüyorum. Arkadaşlar ben alırsam ne yapacağım biliyor musunuz? Kıyafet almayacağım. Kıyafet önemli değil. Adopt Me'ye gireceğim. Gel bakalım. Gir lan. Girsin arkadaşlar, bekleyelim. Uzun sürecek. Evet arkadaşlar girdim. İşte böyle. Evime hiçbir şey yapmadım. Evime hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey. Bu arada ben Adopt Me'ye yeni başlamadım yani. Yani bak petlerim var. Evet, isim yok. Ama toşlarım var. Sonra yok, toş yok. İşte food. Akşam foodlarım bir sürü. Galiba hepsi içecek. Bilmiyorum ama neyse. Stres işte. Heh, gördüğünüz gibi bu food mu? Aa, bu çok güzel. Bu pamuk şeker. Ay kıyamam, ben bunu yerim. Ben kıyamam ki. Çok güzel. Aa, bitti. Neyse arkadaşlar. Ben direkt alırsam toplayacağım yani. Toplayacağım, toplayacağım, toplayacağım. Böyle işte 3 TL olsun toplayacağım. Kendimi şunları alacağım. Oha, bir şeymiş. Yok ya da vazgeçtim. Ne alaka ya, ben vazgeçmem. Şaka, ben vazgeçtim. Bakalım home'lara. Belki home'larda bir şey vardır. Ben çok hızlı koşuyorum arkadaşlar. He, herhalde o hızlı koşturma iksiriymiş. Neyse karıştırma, evine girme. Benim karıştırma. Benimle de arkadaş olabilirsiniz. Kabul ediyorum. Heh, more info. 8000 yani 800 almak kolay. Yani ben toplarsam alırım. Kolay. Bir böyle şunlara bakalım arkadaşlar. Böyle kraliçe şeyler. Biraz daha petlere de bakacağız. Oha 1499 oğlum. Sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bir dakika home'a gidelim. Oyun donuyor. Ama arkadaşlar ben hala oğlum bu ne yapıyor? Heh. Ben hala siyah siyah giyen oyunu seviyorum. Seviyorum. Seviyorum.
Monkey ne yapsam monkey? Heh. Özür dilerim. Arne. More info. 350. Bu çok kolay yeniler. Tamam arkadaşlar. Ya mesela bakalım Chunky. Arkadaşlar yani host da güzel değil ki. Bu da more info. Bakalım. 400 lan. Bu da çok. Yok çok değil. 400 az. 400'ü ben toplayabilirim. More info. 1250. Çokmuş. Bir bakalım petlere gidelim. Başka burada alacak bir şey yok zaten bu şeyin içinde. Ben çok hızlı koşuyorum. Ponçik. Ponçik. Seni özlemiştim. Mama. Mama. Mimi. Ne yapıyorsun? Monkey gelsin alalım şuraya. Sen benim peşimden koşma Allah aşkına. Değil. Açılmış. Bakalım şuraya. Galiba bir şey. He arkadaşlar bu arada. Bu ne? Nereye bastım? Ben nereye bastım?
Oha. Şey bastı. Arkadaşlar, Human Bubble çok iyi bir şey. Arkadaşlar. No. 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 Bunu da alabilirim. Evet, bunu da alabilirim. Şunu alabilelim. Alabilelim. Kaç? Kaç? 449 kolay. Ya. Ay, nereye geldim ya? Bunu da alabileyim. Bu alınıyor mu? Alınıyor mu? Panda mı? Oha, bu nasıl bir şey ya? Oha. Büyük. Ne yapıyorsun? Galiba alınmıyor. Niye alınmıyor? Gece ne yapıyorsun? Arkadaşlar oradaki siyah gördüm. Arkadaşlar. Koş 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 koş. Bir dakika ya. Ya bir dakika. Ne yapıyorsun? Biriniz Türk olsanız ya. Kızım sen ne yapıyorsun? Biriniz Türk. Oha. Ben buraya daha yeni girdim. Aa, merdiven. Ben merdivenleri çok severim. <laughs> Ah, şuraya girmek istiyorum. Hı? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Düştüm. Düşeceğim. Düşmedim.
Düştüm lan. Ah, düşürdüm. Burası neresi? Burası. <gasps> Oh, light potion. 295'miş. Çok iyi. Sen? <laughs> Çok güzel. Hı. Arkadakiler ne? Bunlar ne? 600 TL. Sen nesin ki? Aman bana ne? Aa, 250 TL misin sen? Bana ne? Ben gidiyorum. Ah, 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 yine geldim bile. Ah, işte peşe, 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 peşe. Aa, düştüm. Oha, ne oluyor lan? Oha. Ama ne oluyor oğlum? Ben buradan nasıl çıkacağım? İmdat! Hı, burada. Food istiyorum. Food. Neyse, durun, boş yapmayın. Hı? Hı, hı, hı. Hı, ne yapıyorsun ya? Mavi, mavi, mavi. Bitti. Ah. Ali vardı. Ali, Ali, selamünaleyküm Ali. Senden alabilir miyim? Aa, arkadaşlar Ali de alabiliyoruz. <laughs> Ali. Buraya da geldik. Ali 90. Ama arkadaşlar ben ne aldım? Ne aldım? Nerede attım lan ben? Hı? Ay işte unuttum.
Unuttum ki ne alacaktım ben? Ne alacaktım ben ya? Ya. Hı. Hmm. Hı. Hmm. Arkadaşlar, değişik mi alayım yoksa penguen mi? Hı? Hı? Bilemedim ki şimdi. Hmm.
Babam ne var? Hı? Alıyorum. Bakalım bir King mi yoksa değil mi? Legendary. Bir King Legendary'miş. Bir King alıyorum lan. Hem bunu görmem de iyi oldu. Siz artık benimle dalga geçin. Ben artık çok seviyorum bir kere. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bir ikinci oldum. Yani. Evet arkadaşlar, dediğim gibi King alıyorum lan, bir alacağım. Bir alacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizi seviyorum. Bay bay. Ben video beni çok sevdi.